Arkadaşlar, video başlamadan önce abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Evet oyuncular. Son oyunumuza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Son oyunumuz ne acaba? Bu oyunumuzda bu oyunumuzun ismi Kaç Kovalamacı. Ne? Kaç kovalamacı mı? Evet. Peki bu oyun ne işimize yarayacak? Bu oyunda arkada gördüğünüz, arkada ne göreceğiz? Oha, bir şeyler var. Oha. Lan üç yüz doksan. Dur, ne oldu? Size bir silah verecek. Ve bu ortama gidip birbirinizi bulup öldürmeye çalışacaksınız. Öldüren kişi kazanır. Bana dalga mı geçiyorsunuz? Ben asla oynamam. Oynamazsanız yenilirsiniz. Tamam, silahları verin. Silahlar veriliyor. Abi bu ne Allah'ın, çocuk mu kaçırıyorsunuz siz? Çocuk mu kandırıyorsunuz? Tabanca ha bu. Bize o kadar büyük ne tabanca verdiniz. Bir daha sıkma. Değil mi? Tamam. Peki. Oyun alanına geçin. Gel kanka, biz oyun alanına gidelim. Kanka dediğin az sonra ikimiz birbirimizi yiyeceğiz. Doğru diyorsun ama ne yapak işte. Herkes lütfen. Herkes lütfen yerine geçsin. Tamam gel kanka yani. Ne olursa olsun artık yani. Vallahi ben bu oyuna sıkıldım artık. Sen mi kazanacaksın ya ben mi? Ben senin kazanmanı isterim ama ben de kazanmamı isterim. Kanka öyle değil mi? Ben seni tabii öldüreceğim. Biz arkadaşız. Hayır, öldürmezseniz ikiniz de öldürürsünüz. Ya size, sen niye maydanoz gibi araya giriyorsun ya? Bize kaçma konuşuyoruz değil mi? Maydanoz gibi araya giriyor ya. Oyunumuz başlasın. O para ödülü her, için her şeyi yaparım. Ben artık normal üç yüz doksan olmayacağım. Uça! Geliyorum. Yerine geliyorum. Hı, gel lan buraya, işini bitireceğim. Uça! Aa, tabancam. Tabancam. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır, düşme düşme düşme. Ver şu tabancamı, işte bu. Aldım. Aldım, çok güzel aldım. Çok güzel aldım. Çok güzel aldım. Çok güzel aldım. Aa, tabancam düştü. Hı, yeter. Aa! Aa! Lan bu kadar kolay mıydı? Hı? Selamun aleyküm aslan parçası. Nasılsın? Hı? Oğlum bir dakikada öldün lan. Oğlum bir dakikada öldün lan.
Silahım. Ne? Gel buraya. Onların işini bitireceğim. Hayır. Olamaz. Hı? Hı? Yeter. İşini bitireceğim. Aa, ayağım, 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 ayağım. Ulan. Sana kim öyle verdi lan öyle şeyleri? Ben verdim, ben öğrettim. Şimdi sen bittin. Oğlum bana... Lan silahım gitti zaten. Bana nasıl böyle bir şey yaparsın ha? Oğlum senin işini bitireceğim. Kolaysa bitir oğlum. Senin işini bitireceğim. Senin dediğin gibi kolaysa bitirsene. Ulan. Ulan sen var ya sen. Yeter lan, bu kadar konuşmana dayanamayacağım. Ulan çap mısın lan? Lan. Oğlum adam olmayı öğren. Önce bir silah kullanmayı öğren. Sonra yanıma gel. Bu güzel silahı mal gibi bir daha kullanma. Oo, yeter lan. Senin işini arkadaşım falan dinlemem. Niye bana bunu yaptırdın ha? Neden bana bunu yaptırdın? Söyle. Asıl siz söyleyin. Neden bana bunu yaptınız? Al. Öldürdüm. İyi mi oldu? Oyuncu dört yüz elli altı. Silahını at. Silahını at dedim. Silahını at dedim. Aa tamam, silahı da atıyorum. Peki silahı attım. Attım silahı. Silahı attım. Oyuncu dört yüz, oyuncu üç yüz doksan. Elendi. Abi, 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 Gihun. Ne var? Aileme iyi bak. Hmm. Senin ailen mi vardı?
Songu! Hayır Songu! Senin annen olduğunu bilmiyordum. Ne olur gözlerini aç Songu. Ne olur gözlerini aç. Birinci sezonda da arkadaşımı bitirmiştim iki yüz on sekizi. Ne olur gözlerini aç. Ne olur. Ne olur. Ah, Regan, Regan, Regan innisi. Regan. Onu gene ayıltırsan sen ölürsün. Tamam. Ah. Para falan görmek istemiyorum ben kardeşim. Oyunun sonuçları seninle açıklanıyor. D D Z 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 D D D. Oyunumuzun para ödülü yetmiş dokuz milyar won. yetmiş dokuz milyar won kendine gel. Ulan şu tuşa bassam var ya, bu tuşa bassam her şey olur. Dur bakayım. Cırt. Aha lan. Dur arabaya basacağım. Arabaya, bas arabaya basınca araba geri mi açılıyor oğlum? Çok güzel bir şey öğrendim. Cırt. Vallahi araba yeri açılıyor. Scooter'a basınca scooter mı geliyor? Geldi lan. Neyse. Gene mi ben alacağım şimdi? Evet. Paranın hepsi senin. Oley para. Arabada gaz pedal motoru. Allah sus lan. Geliyorum. <laughs> Belki baden. Belki baden. Belki baden. Belki baden. Belki baden. Belki baden. Tin tin tin. Tin tin. Tin tin. Evet, hazine saklı. Geldi biz evin yanınıza. Ay bu ne be? Ay dur şunu çıkartayım bir ya. Neyse çıkartayım şunu bir. Vallahi hayır oğlum, dur şunu çıkartayım. Ha. Ha. Ay. Dünya varmış be sonunda. Neyse kazandığım paraları ekleyeyim en iyisi.
Kazanılan paraları ekleyeyim. Evet. Ekledim. Şuraya bir tane daha kat koyayım da. Vallahi çok olduğu için artık şey yapamıyoruz. Vallahi çok güzel paralarım. Neyse ya. Hasan şey olduk artık. Şşt, lan. Şşt. Hey, hello, hello. Abi, abi lütfen. Abi. Hayırdır oğlum sen? Sen kimsin lan? Abi ben soruyorum abi. Abi benim hiç param yok abi. Abi sen çok zengin gözüküyorsun. Arkandaki paralar senin mi? Evet benim, bir oyuna katıldım ve aldı. Abi. Abi lütfen bir tane biraz bana ver lan. Lütfen lan. Abicim. Abi sen yabancı. Sen yabancı biraz ver abi. Abi biraz ver abi. Abi, abi kurban olayım biraz. Kardeşim al bu kartı. Sen git o oyuna katıl. O oyun mu? Evet. Ne ne oyunu? Squid Game. Sana anlatayım. Oyuna çocuk oyunları oynatıyorlar. Bildiğin gibi değişebilir. Çocuk oyunları mı? Oley hepsini oynadım. Saklambaç, ebelemiş. Ee, e, yeşil ışık, kırmızı ışık. Heh. Ee, e, e, koş saklama. Ne yeşil ışık, kırmızı ışık olur. Ben sana şu kartı vereyim. Sen de git orada çok paraları kazan. Parayı yetmiş sekiz milyar won veriyorlar. Ee, yetmiş sekiz milyar. Lan adam öldü. Dur. Abi. Ah lan iyi misin? Dur dur oturayım. Abi ne oldu sana? yirmi sekiz milyar won mu oğlum, yaşadık la. Ama şimdi yapmayı bilemeyiz. Sana ben kartı vereyim. Abi hadi, hadi lütfen ver abi. Al bakalım kardeşim bu kart. Bu kartı ara. Ee, ee, kart, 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 kart. Yani burada ne yazıyor? sıfır altmış yedi sekiz yüz seksen sekiz. Alo. Oyunu kapatmak mısın? Evet. Tamam. Arabayı takip et. Peki. Abi çok teşekkür ederim. Abi. Adama bak oğlum, adam uçtu neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.